Herkese merhaba. yirmi Ekim Pazartesi Şanlıurfa Altılı Ganyanları için sizlere iki tane banko adayından bahsedeceğim. Bunlardan ilki günün beşinci koşusundaki üç numaralı Kızım Elay. E, bu isim Urfa getirildikten sonra idman pistindeki e, dereceli işlere dikkat çekmişti ve çıktığı ilk yarışı da kazanmayı başarmıştı. Akabinde çıktığı ikinci yarışında mesafenin bin iki yüze düşmesinden dolayı biraz etkilendi. E, Apprentice de biraz gerilerde takip etti. Onda da biraz hata var ama e, sonlarda çok sert gelerek sermayeli bir şekilde üçüncü oldu. E, bugün mesafe uzuyor. Daha önce geride bıraktığı rakiplerin yanında start alacak ve e, jokey İsa Akyavuz'a e, geçiyor Kızım Elay. Bu nedenle ben sonlarda çok sert gelerek e, Kızım Elay'ın kazanmasını bekliyorum. Bir diğer banko adayım ise günün sekizinci koşusundaki üç numaralı Alganan olacak. Alganan aradan sonra iki yarışında ikincilikle ve birincilikle dönmüştü. Son yarışında ise biraz gidişat bazlı sorun yaşadığı için üçüncülükle ayrılmıştı. Ee, bugün e, tekrar İsa Akyavuz'a dönüyor. Uyumlu olduğu jokeyine geri dönüyor ve e, gidişat bazlı da istediği yerde götürüp yarışı e, kazanabilecek durumda. O nedenle ben Algan'ın da kazanmasını bekliyorum. Herkese bol şanslar.